Evet arkadaşlar, bugün hep beraber Minecraft Pocket Edition'ın kaçıncı bölümündeyiz? Dördüncü bölümündeyiz. Dördüncü bölümünde olmamız gerekiyor yani. En son biliyorsunuz ev yapmıştık. Ben şurası süsledim. Kapılar var mıydı bilmiyorum. Şu chestlerin, crafting table'ın yerini değiştirdim. Biraz kumum var mı? Varmış. Biraz da tas. Tas ne ya? Taş kazmalıyım ki fırın yapıp kumları ısıtalım. Şimdi bayağı çabuk yapabiliriz, yapalım. Tamam. Koyun sesi geldi. Allah Allah. Şimdi önceki videolarda sesim ara sıra alçalmış. Önceki videolarda sesim ara sıra alçalmış. O yüzden özür dilerim. Bazı şeyleri anlamamış olabilirsiniz. Yani okullar başladığında her hafta sonu az az video, hafta sonları video atabilirim. Her seriden bir 2-3 video. Ama daha okullar başlamadığı zaman, yani şu anları günde her seri için günde 1-2 video atabilirim her seriye. Yakında Skyblock çekeceğim. Hunger Games'i de açmaya çalışıyorum. Tamam, şimdilik bu kadar taş yeter diye düşünüyorum. Fırın yapabilecek kadar oldu bence. Oldu mu? Aynen olmuş. Aa, tuğla böyle yapılıyormuş. Şimdi şu tuğlaları yapalım ama kömürümüz yok. Al işte. Mantığa gel. Kömür olmadan, ama gerçi odunla ısıtabilirdim ama kömür yaptık mı daha güzel oluyor ve şansımıza kömür çıktı. Arkadaşlar, hem XP de kasarız biraz. XP de gelir biraz.
Bu sıralarda yani bir bugün yani başka video çekemem diye düşünüyorum. Bir de akşam çekebilirim diye düşünüyorum. Çünkü internetim olmayacak. Videoları YouTube'a yükleyemem ya. O yüzden yani. Çekerim ama YouTube'a yükleyemem. Yani sonra internetim olunca YouTube'a yüklerim. Ay, kömür bulmasını hiç sevmiyorum. İlk günlerde seviyorum ama ya siz göremiyor olabilirsiniz şu an. Gündüz olunca madene girelim o zaman arkadaşlar. Çünkü siz o karanlıkta görmüyor olabilirsiniz. Bir dakika arkadaşlar, parlaklığımı açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi parlaklığımı açıp geldim. Şimdi daha iyi gözüküyor olmalı. Bakalım. Evet, şimdi daha iyi gözüküyordur. Demir mi o? Toprakmış. Ama demir olsaydı çok güzel olurdu ya. Al işte. Kömür kas kas bitmiyor. Kas kas bitmiyor. Oho, daha çok kömür kaldı burada. Daha 22 tane kömür çıkmış ve daha çok kömür var. Bayağı iyi çıktı ha. Sabah oldu. Yani sabah oluyor. Şunları şuraya koyalım. Bari şunları da yeniden kıralım ki kil olsun. Ben yapılıyor mu yapılamıyor sandım. Isıtarak yapılıyormuş. Hemen bir kürek yapalım. Oh, taramalı gibi. Oh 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 oh. Killere gel killere. Yakında bug'lar diye de bir video çekeceğim. Yani böyle Minecraft'ın yazılım hataları oluyor ya, böyle bug'ları oluyor. Böyle bir şeyi çoğaltmak ya da madenleri görmek gibi. O bug'ların videosunu çekeceğim. Skyblock çekeceğim yakında. Bir de Hunger Games ayarlamaya çalışıyorum. İnekten bir şey çıkmadı ya. Çıksaydı ne güzel pantolon yapacaktık. Belki bu seriyi zaten multiplayer'da oynamayı düşünüyorum.
O yüzden biraz daha koyun arkadaşlarıma. 3 kişilik, 2 kişilik falan oynayacağız. İnşallah. Ama okullar başladığı için oynayamayabiliriz. Ama sizin için ayarlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Bakalım ne kadar kil ısınmış. Diğer killerimizi de koyalım. Tamam. Tamam, hepsi ısınmış. Koy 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 koy. Bir tane daha fırın yapalım bari ya. Bir tane fırınlı olacak iş değil bu. Bir tane daha lazım. Şimdi arkadan gelen sesler için çok özür dilerim arkadaşlar. Onlar kasıtlı olmuyor. Yani onları çıkarmamaya çalışıyorum. O arkadan gelen sesleri çıkarmamaya çalışıyorum arkadaşlar. Onun için özür dilerim. Biraz sürebilir bu sesler yani. Bari oyunun sesini açayım da duymayın siz. Sonra şey yapacağız. Bu kumları da ısıtacağız. Şimdi bu kumları alalım. Bu kadar yeter mi ki? Aman boş ver ya. Nasıl olsa dibimizde kumluk var. Hemen şurada. Bari şu kumları da kazalım. Yazık kalmasınlar. Ha, bu ne ya? Sınırsız su kaynağı mı? Oyun kendi kendine sınırsız su kaynağı oluşturmuş mübarek. Gel gel gel. Oh, hepsi buraya üşüşmüş. Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter. 1.64'lük olacak galiba. 1.56. Hadi be, 1.57. Aha, bekleyin arkadaşlar, şurada biraz daha varmış. Hadi 1.64'lük olsun. Ya 58. Şimdi burada killer ısınıyor.
Ya boş boşuna da kömür harcamak istemiyorum. Kömürleri biraz alsam mı ki? Bu kadar yeter bence cam olarak. İnce cam yapacağım çünkü onları. Cam şişesi yapsak mı? Yapalım. Büyü masası. Oo, Blaze Rod istiyor. Abi çok şey istiyor ya. Blaze Rod'u ben nereden bulacağım? Of. Daha obsidyen kazma yapacağım. Ay, obsidyen kazma ne ya? Diamond kazma yapacağım. Obsidyen kazacağım. Var da var. Sonra diamond yani demir bir şeyin seti olacağım işte, altın, demir. Sonra diamond kılıcım olsa güzel olur. Okum olacak. Blaze'leri öldürmek için. Var da var yani. Sonra Blaze'leri kale bulacağım. Aynen kale bulacağım. Sonra Blaze'leri öldürmek için. Ya bu ne ya? Blaze'leri öldürmek için de var da var yani. Onların yanına gideceğim. End portal ne? Yani ne portal ya? Takılmış benim aklıma da portal. He, Nether portalı. Nether portalı da yapacağım. Edeceğim. Nether portalın yerini bulacağım da edeceğim de. Oho, bir sürü iş yani. E tuğla yapılmıyor mu? Abi ben tuğla yapacağım diye istiyorum. Bunları başka neden satayım? Aman tamam, bir sürü kap yap. Artık ısınma. Gıcık oldum sana. Tamam hadi 8 tane daha kalmış, ısın. Bu ne la? Oradan alıyorum oraya veriyorum. Burada 8 tane olsun. Tamam. Bu ne ya? Bu bölümün de yavaş yavaş sonuna gelelim. Evi bitireceğiz dedik ama bitiremedik. Beğenmeyi, yorum atmayı. Bir dahaki bölüm söz bitireceğiz. Ya da ben bölüm arasında bitiririm. Beğenmeyi, yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bay bay.